Herkese merhaba arkadaşlar, ben BayKocaSesliAdam. Bugün G T A beşte yargı dağıtmaya geldik. WhatsApp bro. Oh, aman kodum top. Şimdi in arabadan abla. Arabadan. Oh, oh, oh. Lan, lan ne yapıyorsun? Lan, oh. İn arabadan, in, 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 in. Ya ablacım, amına koy. Amına koyayım ya. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas. Evet arkadaşlar, Los Angeles'ta yargı modumuza başladık. Polisleri katlediyoruz. Yakup T V'ye selamlar gençler. Evet, şu an polislerden kaçma durumundayım. Bunda şöyle ani fren yap. Evet arkadaşlar, az önce ani bir ölüm yaşadık. Herkese oradan geçmiş olsun. Bir berbere gidelim beyler. Abi dur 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 dur. Ben geldim ben geldim abi. Merhabalar. Şöyle bizi bir götür bro. Beyler bir saç sakalı bir düzenleme yapalım ya. Şöyle bir. Oba, fena olmadık bu lan. Gençler buradan da gideceğimiz bir yer var. Orayı ben biliyorum. Arabaları kes. Evet. Selamun aleyküm dayıcığım. Mekana gelelim. Çok heyecanlandım. Çık buradan çık, çok heyecanlandım. Ben bir tane oralet alayım. Reis nasılsın? What the hell bro? O zincirini al. Ananın amına sok, tamam mı? Ne kodum. Burada ne var beyler? Aa, dur dur. Sen bali mi çekiyorsun? Sen bali mi çekiyorsun oğlum? Sen bali mi çekiyorsun? Kodum. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Adam bali çekiyor. Hakkını verdik arkadaşlar. Hakkını, hakkını, ben, ben, hakkını verdik. Think. Fena bir viraj aldık. Ya sikerim polislerden korkmuyorum oğlum. Gelin lan. Gelin lan.
Nazar etme burayım, felek ile aralı.
Hello. <laughs> Ben ne bırak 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 bırak. Oğlum araba ne kadar güzelmiş lan. Kapıya kapıya.
Nazar etme burayım, felek ile aralı. Nazar etme burayım.
Patlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bugüne bu kadar yeter. Drivers amına kodumun çocukları. Sizin bacınıza dayarım amına kodumun çocukları. Siz
Nazar etme burayım, felek ile.